Altaş T V ana haberden iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Ordu'da ne yaşandıysa, dünyada Ordu'yu ilgilendiren ne varsa ekranlarınıza taşıyacağız. Ama her akşam yaptığımız gibi öncelikle bir vaka sayılarına bakacağız. Ardından aşılanan vatandaşlarımızın sayısına bakacağız. Daha sonra da hem ülke hem de Ordu'nun gündemini ekranlara getireceğiz. İlk olarak vaka tablosunu ekranlara taşıyalım. Elimizdeki son resmi tabloya göre rakamlar hangi seviyede hemen ekranlara getirelim. Şubat ayının ilk gününde Türkiye'de yüz kırk bir bin yedi yüz üç test gerçekleştirildi. yedi bin yedi yüz on dokuz vatandaşımızın testi pozitif çıktı. altı yüz otuz altı kişi hastanelerde tedavi altına alındı. Allah'tan rahmet diliyoruz. yüz yirmi dört kişi de hayatını kaybetti. İyileşen hasta sayımız dün rakamlara sekiz bin on altı olarak geçerken Türkiye'de koronavirüs sebebiyle iki bin yirmi yılının Mart ayından bugüne hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı da yirmi altı bin yüz on yedi oldu. Ağır hasta sayımız bin altı yüz on beş. İnşallah en kısa zamanda vefat sayımızı çift hanelere, ağır hasta sayımızı da üç haneli rakamlara çekeriz diye temenni etmekteyiz. Peki aşı kampanyasında son durum ne? Aşı kampanyası önemli çünkü ne kadar hızlı bir şekilde vatandaşlarımız aşılanırsa yeni normale bir o kadar hızlı gideceğiz ve Türkiye'de toplam aşılanan kişi sayısı iki milyon iki yüz seksen bir bin yüz seksen beşe ulaştı. Tabii ki e, önümüzdeki süreçte ilk etapta elli milyon doz aşı gelecek ülkemize. Bununla birlikte diğer taraftan da Mart ve Nisan ayı itibariyle yerli aşımızın da devreye girmesiyle bu aşılanan vatandaşlarımızın sayısının da hızlıca nüfusun en az yüzde ellisine ulaşmasını bekliyoruz. Ardından ise bu rakamın yüzde altmışa ulaşmasıyla birlikte de yeni normal diye tabir ettiğimiz Mart-Nisan aylarında geçmeyi umduğumuz düzene geçeriz diye temenni ediyoruz. Ve gelelim dün akşama. Dün akşam herkesin gözü kulağı Cumhurbaşkanlığı kabine topla-, toplantısındaydı. Ve özellikle uzun süredir şu konuşuluyordu. Esnaflar özellikle e, H E S kodu ile uçaklara binilip A V M'lere gidilirken iş yerleri kapalıydı. İş yerleri açılacak mıydı sorusu cevabını bekliyordu. Diğer taraftan ise on beş Şubat'ta başlayacak olan eğitim döneminin ikinci döneminde acaba yüz yüze eğitimi yoksa uzaktan eğitim devam mı edecek soruları hala cevabını arıyordu. Dün akşam itibariyle ise bu sorular yanıtlarını buldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklama yapıldı ve köy okullarında eğitime on beş Şubat tarihinde başlanılacağı ifade edilirken iş yerleri için kapalı bulunan iş yerleri için de Mart ayı işaret edildi.
Uzaktan eğitim öğretimin temeli olan internete erişimlerindeki sınırlılığı da dikkate alarak köy okullarında on beş Şubat'ta eğitim öğretimin başlamasını kararlaştırdık. Ancak okulların açıldığı köylerde vaka artışı yaşanması halinde eğitim öğretime yeniden ara verilebilecek. Bunu da özellikle söylemek zorundayım. Çünkü bizim için Covid hepsinden çok daha tehlikeli, çok daha Allah muhafaza önemli. Yine vakaların belirli bir sayının altına düşmesiyle birlikte esnaflarımıza yönelik kısıtlamaların kademeli olarak gevşetilmesiyle ilgili takvimi de başlatmayı planlıyoruz. Bu vesileyle belediyelerden ve organize sanayi bölgeleri yönetimlerinden İl Hıfzıssıhha Kurulu kararlarının uygulanması hususunda hassasiyet göstermelerini beklediğimizi belirtmek istiyorum. Yaklaşık on bir aydır
Sayın Cumhurbaşkanı'nın tedbirlerle alakalı, koronavirüs tedbirleriyle alakalı yaptığı açıklamalar bu şekildeydi. Bir de hayatımızı yakından ilgilendiren, hepimizin yaşadığı bir durum var. Marketlerdeki fiyat artışları özellikle vatandaşın konusu ve bununla alakalı da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha önce denetimlerin artırılacağını ifade etmişti. Dün de bu konuyla ilgili konuştu ve fahiş fiyatların açgözlü tüccarlardan kaynaklandığını kaydetti.
gıda enflasyonu önümüzdeki en büyük tehditlerden biridir. Gıda ürünlerinde tarla veya fabrika ile market arasındaki fiyat farklarının ekonomik süreçler ve gerekçelerle izah edilemeyecek seviyelere çıkması milletimizle birlikte bizi de rahatsız ediyor. Nitekim bugün yine gündemimizin en önemli maddelerinden bir tanesi de oydu. üç beş aç gözlü tüccarın milletimize ekmeğini ve aşını zehir etmesine izin veremeyiz. Bununla birlikte hükümet olarak görevimizin meseleyi tüm boyutlarıyla incelemek ve ona göre tedbir almak olduğu açıktır. Sıkıntının kaynağına indiğimizde kimi tüccarların aç gözlülüğü yanında uluslararası alanda gıda fiyatlarında yaşanan yükselişi, bununla birlikte kuraklığın ve yapısal sorunların etkilerini de görüyoruz. Kuraklığın bazı bölgelerde üretimi düşürmesi, Çin ve Hindistan gibi yüksek nüfuslu ülkelerin ürün taleplerinin artması tüm dünyada gıda fiyatlarını hareketlendirmiştir. Özellikle uluslararası piyasalarda ayçiçeğinde iki kata varan, soya fasulyesinde yüzde elliyi, buğday ve mısırda yüzde kırkı bulan fiyat artışları yaşandı.
Avrupa ve Amerika'daki boş market rafları görüntülerinin gerisindeki sebeplerden biri de budur. Türkiye'de aldığımız tedbirler ve kendi üretim gücümüz sayesinde hamdolsun böyle görüntülerin ortaya çıkmasına müsaade etmedik ve etmeyeceğiz.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın konuyla alakalı açıklamaları bu şekildeydi. Ee, gerçekten fahiş fiyat artışları vatandaşı çok zor duruma sokmakta. Daha önce örnek veriyorum, herhangi bir marketten yüz liraya daha fazla ürün alan vatandaşlar bu sıralarda maalesef aynı rakama aynı ürünleri alamamakta. Cumhurbaşkanı'nın gündeminde olması konuda oldukça önemli. Ve gelelim Ordu'ya. Gölköy'e götüreceğiz sizleri. Örtü yangınları geçtiğimiz ay itibariyle hayatımıza çok fazla girmişti. Neredeyse bir gecede iki farklı ilçemizde örtü yangınları oluşuyordu. Bir süre hava yağışlı gitti, oluşmadı ama havaların tekrar güneşli seyretmesi, yağışların azalması ile birlikte örtü yangınları yeniden ilimizde meydana gelmeye başladı. Son olarak Gölköy ilçesinde dün gece saatlerinde Eserli Mahallesi'nde örtü yangını meydana geldi.
Hava sıcaklığı yükseldiği anda Ordu'da yangınlar yeniden ortaya çıkıyor.
İtfaiye aradım, geliyor baba. Rüzgar hiç olmazsa götürmez ya.
Şu obasına götürdü, ocağın içerisine yukarı götürüyor ya.
Ay öbür taraf çok yanmış ya.
Ya ha buraya, ha buraya satmasak la.
Mevsim normallerinin üzerinde seyreden hava sıcaklıkları geçtiğimiz aylarda Ordu'da birçok örtü yangınına neden olmuştu. Havaların yeniden ısınmaya başlamasıyla birlikte Ordu'da örtü yangınları yeniden ortaya çıktı. Yangının bu seferki adresi Ordu'nun Gölköy ilçesiydi. Eyseri Mahallesi'ndeki bahçede gece saatlerinde çıkan yangın vatandaşlar tarafından fark edildi. Yangın nedeniyle bölgeye itfaiye ekipleri çağrıldı. İtfaiye gelene kadar bazı mahalle sakinleri yangını söndürmeye çalışsa da etkili olamadı. Bölgeye gelen itfaiye ekipleri yangını büyümeden söndürdü. Mevsim normallerine göre özellikle hava sıcaklıklarının yükseldiği dönemlerde bahçelerde yakılan ateşlere dikkat edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde yakılan ateşler büyük yangınlara neden olabiliyor.
Allah'tan e, çok fazla aslında normalde küresel ısınma olmamasıyla birlikte yağış alan bir bölgeyiz. Demek ki yağış alan bir bölge olmasak her yıl bu olayları sayısız defa yaşayacağız. Sayısız uyarı var. Vatandaşlarımız aslında çok fazla uyarıldı bu konuda ama maalesef halen bu yangınların ortaya çıkması biraz da bizim bilgisizliğimize ve yaşananlardan ders çıkarmamıza bağlı diye düşünüyorum.
Ve eğitime devam edeceğiz. Az önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın on beş Şubat'ta köy okullarında yüz yüze eğitimin başlayacağını, fakat vakaların artması halinde burada da tekrar uzaktan eğitime geçileceğini açıklamıştı. Mantıklı da bir sebebi var. Hem altyapı itibariyle hem de diğer faktörler sebebiyle köy okullarında, köy ortamında çok fazla uzaktan eğitim e, çok yararlı bir şekilde yapılamıyordu. Peki diğer sınıflarda ne olacak? Veliler bu konuyu merakla bekliyordu ve sabah saatlerinde velileri aydınlatan açıklama Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'tan geldi.
Milyonlarca öğrenci ve veli yüz yüze eğitimin ne zaman başlayacağını merak ediyordu. Detayları Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk açıkladı. on beş Şubat Pazartesi günü köy okulları ve anaokullarında yüz yüze eğitim başlıyor.
on beş Şubat Pazartesi günü ikinci yarıyla başlıyoruz. Köylerimizde salgının hiç olmadığı ya da düşük seyrettiği görüldüğünden çocuklarımızın eğitimin, eğitiminin e, salgına bağlı olarak daha fazla aksamaması için köy okullarımızı tüm kademelerde yüz yüze ve tam zamanlı olarak açıyoruz. Elbette salgının seyrine bağlı olarak İl Hıfzıssıhha Kurulları bazı köylerimizde uzaktan eğitimi önerebilecektir. Okul öncesine verdiğimiz önem malumunuzdur. Bizim için eğitimin başlangıcıdır. Bu sebeple çocuklarımın güçlü bir başlangıç yapmaları ve daha da gecikmemeleri için on beş Şubat'ta tüm bağımsız anaokullarımızı da tam zamanlı açma kararını verdik.
bir Mart Pazartesi ise ilkokulların tüm sınıfları okullarına kavuşacak. Öğrenciler eğitimleri seyreltilmiş şekilde haftada iki gün devam edecek.
bir Mart Pazartesi günü ilkokullarımızın tüm sınıf düzeyleriyle açılması kararını aldık. İlkokul öğrencilerimiz eğitimlerine yine seyreltilmiş şekilde haftanın iki günü devam edecekler. Aynı tarihten itibaren özel gereksinimli öğrencilerimiz için de özel eğitim okullarımız ve sınıflarımız eğitim vermeye başlayacaklar. bir Mart tarihinde okullarımız sınav döneminde olan sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerimiz için de kapılarını açacak.
Efendim inanıyoruz ki hem öğretmenler hem de öğrenciler okulları sıraları çok özledi. İnşallah bir Mart itibariyle daha ayrılmaksızın kavuşurlar birbirlerine diye temenni ediyoruz. Devam ediyoruz. Karadeniz bölgesinin en uzun kıyı şeridi ilimizde, Ordu'da. Ve Ordu'daki yerler, Ordu'daki e, balıkçı teknelerinin bulunduğu alanlar Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmasıyla barınak haline getirilecek ve marinaları andıran e, balıkçı barınakları inşa edilecek.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler'in Melet Projesi kapsamında Melet Irmağı ile deniz arasında bulunan ve harabe durumunda olan balıkçı mekanları barınağa dönüştürülüyor. Yapılacak projeyle bu alan modern bir marinaya dönüştürülüp balıkçılar ve vatandaşların kullanımına sunulacak. Proje tamamlandığında Ordu'ya yeni bir turizm destinasyonu kazandırılacak. Konuyla ilgili Melet Irmağı çevresini güzelleştirme ve Balıkçıları Koruma Derneği üyeleriyle toplantı gerçekleştiren Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Coşkun Alp, balıkçıların yüzünü güldürecek projenin Ordu turizmine katkı sağlayacağını dile getirdi.
E, hem sağ sahilde hem sol sahilde e, müşterek bir çalışma ortaya koyduk D S ile birlikte. Burada yatağı derinleştirirken aynı zamanda da biz e, burada e, balıkçılarımızın bulunduğu bölgeye de tanzim etmek adına e, bir e, işlem yapacağız. E, önümüzdeki hafta içerisinde e, mendirek çalışmalarına başlayacağız. Zaten planlı, programlı, onaylı bir projeydi bu. Bir taraftan da daha önceki Melet Irmağı üzerinde yaptığımız çalışmaları sürdüreceğiz. Evet. Yani burada eksi iki, eksi üç kotlarına kadar ineceğiz. Kayıkların rahatlıkla oraya girmesini e, ve avlanmasını sağlayacak ortamı geliştirmiş olacağız. E, böylece hem e, bir denizle buluşma noktasında sıkıntı kalkmış olacak. Zaman zaman bura kumluyor. Bu kumlamanın sonucunda balıkçılarımız rahatsız oluyorlar. Geliyorlar, bir sallama ihtiyacı olduklarını ifade ediyorlar. Sallama her an bulunan bir makine değil. Ee, orada sallama buluncaya kadar mağduriyetleri oluyor vesaire. Hem bunları ortadan kaldırmış olacağız, hem de orada güvenli bir barınak oluşturacağız.
Dernek üyeleri ise projeyle sorunlarının ortadan kalkacağını söyledi.
Giriş çıkışlarda sıkıntılar yaşıyoruz. Teknelerimiz batma tehlikesi geçiriyordu. Evet. E, bu liman projesiyle e, bizim o sorunumuz ortadan kalkacak.
Orada balıkçılıkla geçinen bütün arkadaşlarımıza yardımcı olacaklarını, bu işin bir an önce başlayacağı adına bilgilendirmeler yapıldı. Kendilerine çok teşekkür ederiz.
Altınordu'da çöpte yeni dönem başladı. Özellikle pandemi süreciyle birlikte birçoğumuz maske olsun, eldiven olsun, koronavirüs tedbirleri kapsamında kullandığımız eşyaları normal çöplere atıyorduk. Belediye tam da bunun önüne geçmek adına oldukça önemli bir adıma imza attı.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yayımladığı genelgelerle maske ve eldivenler tıbbi atık olarak değerlendiriliyor. Kararın ardından harekete geçen Altınordu Belediyesi, temassız tıbbi atık kutusu ve direkt tipi çöp dönemine geçti. Maske, eldiven ve izole kıyafetler çöp konteynerları yerine ilçenin farklı noktalarına konulan yüz adet temassız tıbbi atık kutularına atılıyor.
Bunun yanı sıra hijyenik ve pratik direk tipi çöp kutularının da sayıları hızla artıyor. İlçenin en kalabalık noktalarına daha önce yerleştirilen yüz adet hijyenik ve temassız çöp kutularına yenileri eklendi. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri yüz adet daha yeni tip poşet takılabilen direk tipi çöp kovalarının kurulumunu gerçekleştirdi. Aydınlatma direklerine monte edilen yeni tip çöp kovaları, vatandaşların çöpe eğilmeden, temas etmeden kovaya atabilmesine imkan sağlıyor. Uygulama kapsamında toplamda üç yüz adet hijyenik ve temassız çöp kovası Altınorduluların hizmetinde olacak. Altınordu Belediyesi'nin yeni uygulaması vatandaşın takdirini topladı.
Altınordu Belediyesi'nin yapmış olduğu bu çalışmayı gerçekten sevdik. E, milletimiz çevreye çöp at, atmasın sağa sola. Yani çöplerin bu şekil. Çevremiz düzenli olsun, temiz olsun. Belediyemize çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun.
Belediye Başkanımız Aşkın Toran'a bu çöp kovalarını koyduğu için canı gönülden teşekkür ederiz.
Gülyalı ilçesinde gençler oldukça anlamlı bir harekete imza attı. Divani Deresi ile Turnasuyu Irmağı arasındaki sahilde biriken çöpleri gençler topladı. Aslında e, bir ayıp var, insanlığın bir ayıbı var. Diğer taraftan ise insanlığın bir onuru var. Orada olmaması gereken çöpler de insanlar tarafından atılırken orada olmaması gereken çöpleri de oradan alan bu gençler. Gençlere bu duyarlılıkları sebebiyle öncelikle teşekkür ediyoruz. Bu anlamlı etkinliğe Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe'de eşlik etti. Gençleri bu etkinlikte yalnız bırakmadı.
Gülyalı'daki gençler çevre kirliliğini ortadan kaldırmak için kolları sıvadı. Divani Deresi ile Turnasuyu Irmağı arasında kalan sahil şeridinde gençler tarafından çöp toplama etkinliği organize edildi. Anlamlı etkinliğe Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe'den de destek geldi. Başkan Tepe alana gelerek gençlerle birlikte çöp topladı. Tepealtı Mahalle Muhtarı Abdullah Tepe, kumsallarla kaplı sahillerinin yok olmaya başladığını belirterek T mahmuz yapılması için yetkililere çağrıda bulundu.
Buranın daha önceki resimleri herhalde size atılmıştır. Bende yok şu anda da. Burada biz daha önce e, top oynuyorduk. Voleybol sahamız vardı. Şu denizdeki gördüğünüz taşlar falan yoktu o zaman. E, burası bozuldu işte. Kum öbür tarafa gitti. E, buranın on iki tane e, mahmuzu için biz daha önce Ulaştırma Bakanlığı'yla projesini yaptırdık. Ya, e, ödenek bekliyor yani. Bu da yardımcı olmanızı rica ediyorum mahallem adına.
Sahili çöplerden arındıran mahalle sakinleri de taşlarla kaplanan sahil için T mahmuz yapılması gerektiğini söyledi.
Şu denizin olduğu yerden itibaren yüz metre kumsalımız vardı bizim. Denize taş atmaya taş bulamıyorduk biz burada. Şu ileriye baktığımız zaman Şuradaki kumsal tamamen kayboldu. Orada bir koy haline geldi. Evlerin dibinden geçilmiyor. Biz oradan rahatlıkla geçiyorduk yani. Orada bir elli altmış metre kum mesafemiz vardı bizim buralarda. Yok. T gibi ne yapılacaksa artık dalga gram yapacaklar. T mi yapacaklar?
Gülyalı Belediyesi'nden <clears throat> Allah razı olsun, sürekli gücü yettiğince bize kepçe mepçe gönderdi ama geçici bunlar. Biz burada kalıcı çözüm olsun istiyoruz. Eski günlerine kavuşmasını istiyoruz.
Çöp toplama etkinliğinin ardından açıklamalarda bulunan Gülyalı Belediye Başkanı Ulaş Tepe ise çöplerin çevreye atılmaması için ilçe halkına seslendi.
E, burası genelde bütün Tepealtı mahalle sakinlerinin plaj olarak kullandıkları bir alan. Ama ciddi bir kirlilik oranımız vardı. Burada mahalledeki genç arkadaşlarımız hem muhtarımızın hem de e, Cumhuriyet Halk Partisi gençlik kollarımızın organizasyonuyla beraber bir temizlik faaliyeti yürütüyoruz. Tabii bunun e, şunu net olarak ifade etmek isterim ki yere atılan her bir çöp için onu almak için eğilen birisi var. O yüzden bir yere gittiğimizde, piknik yaptığımızda, gerek plaj hizmeti başka alanlarda da mutlaka mutlaka çöplerimizi çöp konteynerine atmamızı bir kez daha buradan hatırlatmak istiyorum. Çevreyi hep beraber korumak hepimizin görevi. Yani bu bize bahşedilmiş bir güzellik. Biz bunu sadece kendimiz yaşamayacağız. Aynı zamanda torunlarımıza da aktarabileceğimiz bir miras olarak bırakmamız gerekiyor.
Başkan Tepe sahil şeridinde yaşanan mağduriyetin kısa sürede çözülmesi için T mahmuz yapılması gerektiğini söyledi.
E, Tepealtı mahallemiz aslında Turnasuyu mahallemizin devamıyla beraber gelinen nokta itibarıyla burada aslında gerek dalgadan kaynaklı olarak kumsalımıza çok ciddi bir her geçen yıl aslında deniz biraz daha kumsal, ya karaya doğru yaklaşıyor, karayoluna daha doğru yaklaşıyor. Dolayısıyla biz burayla ilgili olarak aslında Ulaştırma Bakanlığı'ndan da sürekli takip ettiğimiz bir süreç var. Ama hani mağduriyetimiz gerçekten her geçen gün artarak da devam ediyor. Özellikle burada bir kez daha ben e, ilimizin siyasilerine de seslenmek isterim. Zaten koordineli bir şekilde çalışıyoruz ama yeri gelmişken bir kez daha ifade etmiş olalım. Tepealtı'nda, Turnasuyu mahallemizde ciddi bir sıkıntımız var. İnşallah bunu da en kısa sürede çözüme kavuşmasını diliyoruz, istiyoruz.
Şimdi bir haber var sırada. Aslında pandeminin ilk döneminde görmeye çok alışkın olduğumuz bir haber. Koronavirüs hastaları tedavi olup taburcu olurken alkışlanıyordu. Ama on ay oldu, bu on bir ay oldu hatta ülkemizdeki pandemi başlayalı. Çok bu haberleri yaptık ama bu biraz farklı. Bu haberde az sonra izleyeceksiniz. Öyle içten bir teşekkür var ki gerçekten izleyince sizler de duygulanacaksınız. Recep Hoca emekli öğretmen, altmış yedi yaşında, on sekiz gündür hastanede tedavi görüyordu ve gördüğü tedavi kapsamında zaman zaman zor anlar yaşasa da hastalığı atlattı. Bugün doğum gününde hastaneden taburcu oldu. O anlar duygulandırıcıydı. Tüm personellere on sekiz gün boyunca, ki burada sağlık çalışanlarının önemi ortaya çıkıyor. Birazdan e, izleyeceksiniz. Ben de bu yüzden daha uzun bir süre Verdim bu habere. Uzun süreli bir haber ve gerçekten her izleyeceğiniz dakikada sağlık çalışanlarının e, önemi, sağlık çalışanlarının üzerinizdeki katkısını görmüş olacaksınız. Tüm kendisine on sekiz gün boyunca yardımcı olan, hastalığı atlatmasına yardımcı olan personelleri, temizlikçisinden hemşiresine, doktoruna tek tek saydı. Kağıda not etmiş. Çıktıktan sonra tek tek bu isimleri saydı. Ardından da doktoruna özel teşekkür etti. Hani sağlık çalışanlarına bu cefakarca çalışmaları, aylardır uzun tempoda kimi zaman evlerinden, çocuklarından uzak kalarak çalışmaları sonucunda nasıl teşekkür edebiliriz? Onların gönlünü nasıl hoş edebiliriz? İşte emekli Recep öğretmen bu sorunun cevabını verdi. Bu olayı nasıl teşekkür edebileceğimizi, minnetimizi nasıl gösterebileceğimizi biz de haberleştirdik.
on sekiz gün tedavi gördüğü koronavirüs servisinden taburcu olurken belki de sağlık çalışanlarına en içten teşekkür etti. İsimleri tek tek sayarken duygularına güçlükle hakim oldu.
Fatih Bostancı Bey'e çok teşekkür ediyorum. Yeni yaşamı ben onlara borçluyum. Dilek Demir Kılıç, sorumlu hemşiremiz Gülçin Karasman, Karasmanoğlu, aynı zamanda hemşerimmiş yani. Ee, ayrıca bu Covid on dokuz servisinde e, hemşirelik yapan Hacer Pazar Özyurt, Buket Kuş, Pınar Topuz, Büşra Yüksel, Hasret Tunç, Ayşenur Yıldırım ve Ebru Özkan hemşirelere, personellerden Sefile Demir, İbrahim Emirtaş ve Filiz Kılıçkaya çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
altmış yedi yaşındaki emekli öğretmen Recep Usta doğum gününde virüsü yenerek hastaneden taburcu oldu. En zor anında yanında olan sağlık çalışanları doğum gününde unutmadı. Emekli öğretmen Usta'nın tedavi sürecini yöneten uzman doktor Fatih Bostancı bir hastasını daha sağlığına kavuşturmanın mutluluğunu yaşarken vatandaşları da uyardı. Ailesel bulaşın önüne geçilmesi gerektiğini söyledi.
Ailesel bulaş maalesef çok fazla. Bizim en önemli dikkatli almamız gereken nokta e, burası diye düşünüyorum. İş yerlerinde, çalışma ortamlarında e, bir nebze bu kurallara uyguluyoruz ama evimizde hastalıklı e, olan kişiler dahi olsa e, toplu yaşam alanları, ilişkilerimizdeki bu e, kurallara uymamazlık bu hastalığın aile içi bulaşında çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ki bize son dönemde gelen hastaların çoğu aile vakaları. Bu konuda biraz daha halkımızın dikkatini çekmek istiyorum.
Ee, özellikle aşıya e, evlerimizde bulunan yaşlıların aşılanmasından sonra ben biraz daha bu gevşemenin fazla olduğunu görüyorum. Aşı e, ilk dozdan sonra asla bizleri korumayacaktır. Korumaz, büyüklerimizi de korumaz. Onun için bizler yine e, tedbirlerimizde özellikle maske, mesafe ve hijyen kurallarına uymamız gerekmekte. E, buna dikkat çekmek istiyorum. E, aşılar birinci dozdan sonra belirli bir derece korur. Esas ikinci aşılar yapıldıktan sonra koruma özelliği artar. Ancak şunu da bilmek lazım. Aşılar hastalığın e, sadece e, hafif geçmesine belki yaşlarda sebep olacak ama yüzde yüz koruyucu veya bulaştırıcılık özelliği e, sağlayan nesneler değil, tedavi yöntemleri değil.
Özellikle son günlerde fahiş fiyat konuşulmakta. Peki fahiş fiyata denk geldiniz veya siz tüketici olarak aldatıldınız, aldatıldığınızı hissediyorsunuz aldığınız üründe. Ne yapmanız lazım? Orada mesela çok kolay bir yolu var. Arkadaşlarımız da bu yolu haberleştirdi.
Vatandaşın güvenilir gıdaya ulaşması ve şikayetlerini ilgili mercilere iletebilmesi için Alo yüz yetmiş dört Gıda Hattı hizmet veriyor. Vatandaşlar Türkiye'nin her yerinden yüz yetmiş dördü arayarak ya da sıfır beş yüz bir yüz yetmiş dört sıfır bir yetmiş dört numaralı iletişim hattı üzerinden ihbar ve şikayetlerini çağrı merkezine bildiriyor. Sistem üzerinden şikayet kaydı oluşturan kişinin kişisel bilgileri üçüncü şahıslarla paylaşılmıyor. Ordu'da iki bin yirmi yılı içerisinde Alo yüz yetmiş dört ihbar hattına dört yüz üç başvuru yapıldı. Bu şikayetlerin üç yüz beşi satış, yetmiş altısı toplu tüketim ve yirmi ikisi üretim yerleriyle ilgili oldu. Yetkililer dört yüz üç şikayetin üç yüz doksan dokuzunu kısa sürede sonuçlandırıp başvuru sahiplerini bilgilendirdi. Gıda Kontrol Laboratuvarı'nda yapılan analiz sonuçlarına göre işletmelere gerekli işlemler yapıldı. Fahiş fiyat, son kullanma tarihi ve taklit ürün gibi yaşadığınız olumsuzluklar karşısında yüz yetmiş dört Alo Gıda Hattı ve sıfır beş yüz bir yüz yetmiş dört sıfır bir yetmiş dört nolu ihbar hattına ulaşabilirsiniz.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte saat on sekiz otuzda görüşmek üzere derken bir hatırlatma yapalım. Az sonra yaklaşık on beş yirmi dakika sonra Ordu Yönetenler programında AK Parti Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız Funda Altaş Şimşek'in konuğu olacak. Saat yirmi birde ise Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'u ağırlayacağız. Gündem Özel programında bendeniz tekrar Allah izin verirse karşınızda olacağım. Önce yirmi birde e, Gündem Özel'de, daha sonra da yarın akşam on sekiz otuzda Ana Haber'de tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.